Çıkarayım mı?
Emanet gibi duruyor oğlum.
Allah.
Bunun arkasında duracak, tıklatacağız.
Yarrağı yedik.
Hayır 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 hayır.
Yarrağı yedik ya.
Herkese iyi akşamlar ve iyi günler. Ekibimle birlikte Doktor Cevahir Dağdelen'in evine ziyarete geldik. Yeni buluşları ve yeni bilim hakkındaki bilgileriyle bizi aydınlatacak ve günümüze gün katacak. Hadi sizler beraber içeri girelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar hocam. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Merhabalar hocam, merhabalar. Nereye geçelim hocam?
Ee, şöyle yatağa doğru geçebiliriz. Buyurun gelin.
Doğru, haklısınız hocam. Evet, Cevahir hocamla tekrardan e, beraberiz. Evet hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, yeni buluşlarınız olmuş. Nasıl gidiyor? Hayatınızda bir değişiklik oldu mu? İki yıl önce görüşmüştük en son.
En son görüştüğümüzden beri yeni atılımlar gerçekleştirdik tabii. Lama konusunda artık daha ileri teknoloji aletler kullanıyoruz.
Evet.
Bahçe hortumu.
Nasıl yani? Biraz daha açıklar mısınız?
Bahçe hortumu. Bahçe hortumunu anüse sokmak suretiyle, anüsün ne olduğunu biliyor musunuz? Göt deliği demek.
Aa, ilk defa duydum.
Göt deliğinizden doğru sokup içeri su basıyoruz.
E, peki maliyeti nasıl bunun veya ne gibi artılar oluyor?
Maliyeti yok. Hortumu komşudan aldım. Çeşme'de mahalle şey belediyenin yaptırdığı çeşme işte hayrat.
Siz bir de bu konu hakkında tez yazdınız herhalde.
Tez yazdım. Konuyla bağımsız ama.
Ne teziydi peki?
Para kazanma, kolay yoldan kumar.
Aa, anlıyorum. Peki başarılı oldunuz mu?
Ee, başarılı şöyle oldum. Tez sayesinde e, bana birkaç ödenek çıktı. O ödenekleri iki buçuk üste bastım. Arsenal P S G maçında iki buçuk üste bastım. Maalesef yattık.
Yaşadığınız ev gayet lüks ve güzel duruyor. Yani...
Ha, bu ev benim değil ya. Bu ev benim. Ben bu eve temizliğe geliyorum da.
Ha, o yüzden bizi davet ettiniz.
Evet.
Anladım. <clears throat> Erneciğim, bana bir su getirebilir misin?
Sahiplerini tanımıyorum.
<laughs> Adam bir damacana su getirmiş.
Yardımcınız gene yanınıza getirmişsiniz. Kendisi nasıldır efendim?
Çok iyiler, çok iyiler. Ee, aslında onun da size birkaç sorusu olacaktı. Hayranlıkla takip etti sizi bu sene. Ee, Er...
Tabii hemen hemen alayım soruları.
Gel hadi sen de sor sorularını. Geç otur. Görmüş.
Merhaba Erneciğim, nasılsın?
İyiyim siz. Şimdi benim aklıma bir soru takıldı. Bu bahçe hortumuyla ilgili. Ee, şimdi bizim evde bahçe hortumu yok. Ee, benzinliğe gidip orada jeton alıp da yapsam olur mu tazikli?
Ee, tazikte de şöyle bir şey gözlemledik biz. Ufak bir yırtılma söz konusu oluyor.
Köpük kullansak pembe köpük.
Kullanırsanız, köpük kullanırsanız uygundur.
Benzin olmaz mı?
Bilmiyorum, hiç denemedim. Deneysel. Bravo, düşünce tarzını çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Deneysel. Hemen bunu not alıyorum. Benzin.
Yani güzel kokuyor. Belki etkisi olur ya.
Evet. Sigara kullanıyor musun kardeşim?
Yok hocam. Sağ olun.
Ha, öyle mi? Tamam.
Hocam alın şöyle parlamentinizi.
Ah, Allah razı olsun. Ha, onu da cevaplayayım.
Hocam, hocam
<laughs> Bir saniye. Evet. Buyur cevap.
sorayım mı?
Sorabilirsin.
Ha, hocam şimdi hep e, lağmanı götlerinden yapıyoruz da neden ağızdan olmuyor?
Evet.
Tam.
E, ağızdan mesafe çok uzun oluyor. Ağızdan da denedim. E, ağızdan deneyince maalesef tam istediğimiz yere ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Midede kaldığını öğrendim ben de. Çok etkileyici değil mi? Ben de bunu ilk öğrendiğimde şok oldum. Direkt bağlıdır diye.
Anladım hocam. Ya ben biraz boyum küçük olduğu için hortum zor oluyor.
Senin için şey var. Bu bubble tea söylüyorsun. Sana bir tane böyle kalın tea'leri içmek için pipet veriyorlar. Bubble'ları yutmak için.
Evet.
Onunla yapabilirsin.
Evet. Tamam hocam sağ ol.
O da uygun olur.
Hocam şimdi bu cihaz ne cihazı tam olarak?
He. Bu e, kardiyovasküler transporter. <laughs> Yani ışınlanma aracı.
Bu...
Işınlanma aygıtı da diye tabir ediliyor.
Erne? Sen yine mi küçüldün? Çalıştırın makineyi, çalıştırın.
Buna, buna E'ye basmam.
Ee, ne yapacağız tam olarak şu anda? Bu levyeyi nereden buldun sen Erne?
Şimdi zaman makinesi bozuldu. Bu, tamam mı?
Evet. Aha.
Şimdi tekrar çalıştırmak için
Hocam sigara yiyorsunuz mu?
<laughs> dinozor taşşağına ihtiyacımız var.
<laughs> Tamam onu halledeceğiz.
Yanında var mı dinozor taşşağı?
Aa, hocam arıyorum ama. Erne sen hiç gördün mü?
Dinozor Bey, sizden bir ricamız var.
Evet.
Ee, erkek misiniz acaba?
Evet.
Taşşaklarınız lazım bize de, acaba taşşaklarınızı alabilir miyiz?
Ne için lazımdı ki?
Zaman makinemi tamir edeceğim de sizin taşşaklarınızı enerjiye ihtiyacım var.
Tabii.
Bu biraz acıtabilir. Bir tane daha. Sakin olun.
Aa!
<laughs>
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 Bir saniye geliyorum. Dinozor Bey.
Evet.
Anestezi yaptım da şimdi taşaklarınızı yanında getirdiğim ışın kılıcı da almam lazım.
Tamam.
Azıcık eğilin. Biraz eğilmeniz lazım. <laughs> C T R L'ye basabilir misin? Harika. İşlem tamamdır. Taşaklarınızı bize verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, geri alacak mıyım peki?
Ee, hayır, görüşürüz. <laughs> Hakuna Matata, Hatsuna Matata. Ananı sikeyim. Kaçın! Kamerayı kapat, kamerayı, kamerayı kapat, kamerayı kapat. Kamerayı kapat. Amına koyayım.
<laughs> Bizi çekiyor ya.
Abi ben burada bir hile sezdim ama neyse.
Ne biliyorsun acaba?
<laughs> Lan oğlum.
<laughs>
Ya Berke.
Efendim abi.
Ya bir de denk getiremiyor Allah'ın kötüsü ya.
<laughs>
<laughs>